Görmüş olduğunuz bu airbag sensörü, bu da yuvası. Bunun ikisini beraber takım olarak değiştireceğiz. Arabamızın sol ön kapısında bulunuyor. Değiştirmesini hep beraber göreceğiz inşallah. Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi. Bugün Allah nasip ederse Opel Astra G kasa arabamızın şoför kısmında bulunan sol ön airbag sensörünü değiştireceğiz. Airbag ışığı sönecek mi? Devam mı edecek yanmaya? Hep beraber göreceğiz Allah'ın izniyle. Airbag sensörünü değiştirmek için kapı döşemesini sökmemiz lazım. Kapı döşemesinin nasıl söküldüğüne dair videolarımız mevcuttur. Tekrar niteliği olmaması için oraya göstermeyeceğim. Sadece ve sadece airbag sensörünün nasıl ince bir şekilde zarar vermeden sökülüp takılacağını göstereceğim inşallah. Şimdi sökmeye doğru geçelim. İlk önce arabamızın kapısını açıyoruz. Kapısını açtıktan sonra buradaki görmüş olduğunuz döşemeyi sökeceğiz. Döşeme nasıl sökülür sorusunun cevabı video olarak açıklama kısmına bırakıyorum. Kartlar var yukarıdan, oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi burayı sökelim. Söktükten sonraki halini hep beraber görelim inşallah. Sökmeden önce bir de kontrol yapacağız. Bakınız sol tarafta airbag ışığı yanmakta. Normalde bunun yanmaması lazım. Şimdi bakınız tekrardan yandı. Yandıktan sonra sönmesi lazım. Ama yanıp kalıyorsa özellikle de şimdi arabayı çalıştırdım. Diğer ışığımız el freni, o sorun değil. Şu airbag ışığını söndüreceğiz Allah'ın izniyle sensörü taktıktan sonra. Şimdi kapı döşemesini sökelim. Sonrasına gelelim. Görmüş olduğunuz üzere yuvanın olduğu kısımdayız. Burada görmüş olduğunuz gibi sensörümüz yok. Sensörün olduğu konum boş. Buraya sensörü takacağız Allah'ın izniyle. Eğer bir problem yoksa, kablolarda gevşeklik yoksa Allah'ın izniyle airbag ışığımız sönecektir. Ama sönmezse bu durumda da arabayı Opcom cihazına veya başka bir benzeri cihaza bağlatarak söndürmemiz gerekiyor. Eğer o zaman da sönmezse bambaşka bir sorunu var demektir. Şimdi burayı çıkartacağız. Burayı çıkartmak da kolay. Ben yuva ile beraber değiştireceğim. Neden yuva ile beraber değiştirdiğimi de anlatayım. Takım olarak olmasını istedim. Fakat arabanız ciddi bir kaza yaptıysa, sol ön taraftan burası kırıldıysa buradaki görmüş olduğunuz yuva ile beraber takmanız faydalı olacaktır. Çünkü yerine oturmayacaktır eğer burası kırılırsa. Ama görmüş olduğunuz gibi bu sağlam. Fakat ben yuva ile beraber değiştirmek istiyorum. O yüzden dolayı yuvasını da aldım. Burada ya da yapmanın çok kolay. Burada bulunmuş olduğu yerleri çıkartacağız. Ondan sonra Allah'ın izniyle çıkmış olacak. Burada kablosu mevcut.
Gördüğünüz gibi yukarı çektim. Çıktı. Bu boş hali. Bu arabanın ilk orijinal yuvası. Bunu kenara aldık. Bu görmüş olduğunuz parçayı yukarı doğru çıkartarak çıkarttık. Şimdi aşağı doğru oturtacağız. Sonra yuvaya tık tık yaptığımız anda bu artık sabitlenmiş olacak. Şu kablomuzu da uygun bir şekilde yerine geçirmemiz lazım. Tamamdır. Dikkat etmenizi istediğim bir mesele vardır. Burada iki tane bölüm bulunmaktadır. Bu yuvaların girmesi için. Şimdi buraya oturtuyorum. Bunu buradan içeri doğru çekiyorum. Tamam mıdır? Tamamdır. Tam da bu arabaya göre yapılmış. Sensörün yazısı bu tarafta olacak. Ve fişin şuradaki iki tane gözüken kısmı burası değil de buradaki gözüken kısmı bize doğru bakacak. Şu şekilde takacağız Allah'ın izniyle. Bismillah diyoruz. Tık, takıldı. Hazır açmışken şurayı da gösterelim. Kimsenin de içinde kalmasın. Buradaki yuvadan da çıkartabilmek için şurada bir tırnak var. Tırnağa bastırdığımız zaman bu görmüş olduğunuz sensör boşa kalıyor. Ve buraya doğru oturtuyoruz. bir, iki takıldı. Rahat takabilmek için bunu çıkartalım. Bu iki yuvaya da oturduğundan emin olalım. Sol ve sağ. Yoksa yuvayı kırabiliriz. Allah korusun. Durduk yere yeni aldığımız malzemeyi ziyan edebiliriz. Burayı ilk önce sağ taraftan bir tık demesi lazım. Bir de buradan tamam. Bu yuva oturdu. Şimdi bu yuvaya da çıkarmış olduğumuz airbag sensörünü takıyoruz. Buradaki iki tane dişli vardı. Bize bakacaktı. Bakınız takıyorum. Bismillah. Taktım. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra biraz önce anlattığım meseleyi tekrarlıyoruz. İlk önce buradan, bakınız ilk önce buradan, tabi buradaki yerlerine girdiğine dikkat edelim. Buradaki gırtlak hortumlarında yuvaya oturduğuna dikkat edelim. Hı. Görmüş olduğunuz gibi oturdu. Biraz zorladık ne yazık ki. Neden olduğunu anlamadım fakat biraz ileri biraz ileri geri çekince şuradaki yuva tam oturdu. Bu da bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi kapı döşemesini takmadan önce arabayı bir çalıştıracağız Allah'ın izniyle. Airbag ışığının sönüp sönmediğini göreceğiz. Eğer airbag ışığı sönmezse iki tane ihtimal var. Birincisi koltuk altlarındaki kablolarda bir yanlışlık var. Ondan dolayı yanıyor. İkincisi airbagler patlak. Halbuki arabadaki bütün airbagleri kontrol ettim. Hepsi sağlam. O da olabilir. Üçüncüsü de taktık ama bilgisayardan söndürmemiz gerektiğinden dolayı sönmüyor olabilir. Şimdi kontağı açalım. Arabamıza geldik. Kontağımızı taktık. Şimdi bakalım.
Airbag ışığı söndü. Tekrar yandı. Arabayı çalıştıralım. Airbag ışığımız şu an yanıyor. Bu da bilgisayardan söndürmemiz gerektiğine de işaret olabilir. Ayrıca koltuk altlarını da kontrol edeceğim. Ondan sonra duruma göre geçeceğiz inşallah.
Koltuk altındaki kabloları kontrol etmek için, rahat bir şekilde çalışabilmek için koltuğu sonuna kadar geriye çekmemiz lazım gelir.
Koltuğu da şuradaki bulunan mandaldan yukarı doğru çektiğimizde arkaya doğru itiyoruz ve işlem tamam. Şimdi burada eğildiğimiz zaman bir tane sensör bulunmakta. Bu sensör koltuk altı sensörü. Bir tane de sensörün fişi bulunmakta. Bakınız, görmüş olduğunuz gibi nasıl kelepçe atmışız. Yukarı taraftan aşağı tarafa doğru iki tane bölüm bulunmaktadır. Birincisi kelepçenin girdiği yer, ikincisi de kelepçenin diğer çıktığı yer. O çıkmış olduğu yerden bağlantı noktasıyla kelepçeyi cırtlıyor, iyice sıkıştırıyoruz ve bu işlem bu şekilde tamamlanmış oluyor. Sensörü taktıktan sonra sanayiye gittik. Sanayide Allah'ın izniyle abilerimiz, ustalarımız arabayı cihaza bağladılar ve söndürdüler. Şimdi bakınız, kontaktan gitti. Bir daha yanmaması lazım. Bu şekilde olması lazım. Şimdi arabamızı çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, görmüş olduğunuz gibi airbag ışığımız Allah'a şükürler olsun artık yanmıyor. Airbag ışığını da söndürmüş bulunuyoruz. Airbag ışığının nasıl takılacağını gösterdim. Söndürülmesi de cihaza bağlanması lazım. Başka türlü olmamaktadır. Şimdi video bitirmeye doğru geçelim inşallah.
Görmüş olduğunuz gibi airbag sensörünü taktıktan sonra bir de koltukları kontrol etmemiz gerekiyordu. Koltukların altına baktığımız zaman bağlı bulunmuş olduğu fişlerin, soketlerin kelepçeli olmuş olduğunu tespit ettik. Eğer sizin koltuklarınızın altında kelepçe yoksa mutlaka kelepçe takmanızı öneririm. Kelepçenin nasıl takılacağını da anlattık, izah ettik. Bunlara özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ve bu anlattıklarımızın yanı sıra bazı elimizde sorular var. O soruların da cevabını Allah'ın izniyle sizlerle paylaşacağız. Koltuk airbaglerinin olduğu yerde izola bant gördüm. Bu neye işaret eder? Bu neyi anlatmaktadır? Koltuk airbaglerinin fişinin, soketinin olduğu yerde eğer izola bant gördüyseniz bu müdahale edildiğini gösterilmektedir. Nasıl bir müdahale? Kontrol edilmiş olabilir. Eğer araba kaza yaptıysa kaza yaptıktan sonra sensörler aktifleşmiş mi?
yoksa aktifleşmemiş mi onu tespit etmek amacıyla, aynı zamanda araba kaza yaptıktan sonra airbagleri patlatmış mı patlatmamış mı şeklinde kontrolleri yapmak için ve daha da garibi ki eğer araba kaza yaptıysa sensörler aktifleşmiştir fakat airbagler patlamamıştır. Bu da olabilecek bir durumdur. Bu durumda olası bir durumda, yani hiç istenmeyen bir zamanda airbagler bir anda patlayabilir. Arabayla yolda giderken bir anda airbagler patlayabilir. Neden? Bir önceki kazada airbag sensörleri aktif olmuştur. Fakat airbagler aktif olmamıştır. Bunu da tespit etmek amacıyla da yapılmaktadır. Bir farklı durum daha vardır ki airbag'de sorun yoktur. Airbagler patlamamıştır. Kablolara hasar görmemiştir. Sensör de hasar görmemiştir. Fakat sensör kaza anında yanmış olabilir. Sensör devresi kaza anında yanmış olabilir. Bundan dolayıdır ki en rahat, en temiz kontrolü bu şekilde yapılabilmektedir. Benim öğrendiğim bu şekildedir. Fakat daha farklı, daha iyi, daha güzel yapanlar vardır eminim. O kabloları soymadan, izolabant yapmadan da yapabilenler vardır. Bundan da eminim. Fakat benim arabamda önceden kaza yaptığından dolayı bu şekilde kontrol yapılmış. Benim bilgim bu. Ayrıyeten benim sol ön taraftaki airbag arızalı, yani devre kartı yanması sebebi vardı. Araba önden kaza yapıyor fakat sol ön taraftaki airbag sensörü bozuluyor. Yani airbagleri açmıyor. Airbag sensörü kartı devresi yanıyor. Ondan dolayıdır ki benim airbag sensörü aktif. Yani taksak arabaya airbagleri patlatabilir. Öyle bir sensör. Biz bunu bildiğimizden dolayı eski sensörümüzü arabamıza takmadık. Önceki servisteki abilerimiz, ustalarımız o sensörü çıkarmışlar. O şekilde araba kullanılmış. Biz arabayı aldığımız zaman da bu şekilde bize bilgisi verilmişti. O sökülmüş olan sensör de elimde. O zaman bize de söylemişlerdi, eğer bu sensörü takarsanız arabanın airbagleri patlar diye. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Sıkıntılı sensör varsa yenisiyle değiştirmeniz lazım. Sensörler de internette sıfır olarak ne yazık ki bulamadım. İkinci el satan arkadaşlarda, abilerde, ustalarda bulunmaktadır. Ne yazık ki piyasadaki her şey pahalandığından dolayı şu elimde görmüş olduğunuz sensörler dahi çok fazla pahalanmış, fiyatları artmıştır. Artık olduğu kadar, elinizden geldiği kadar cebinizin bütçesine göre hareket ederek almanızı tavsiye ederim. Ve şunu da çok dikkatli söylüyorum ki piyasada güvenilir, sözü geçen, dürüst satıcı, çıkmacı abilerden, ustalardan parça almanızı tavsiye ederim. Neden? Örnek veriyorum, ne yazık ki arızalı sensörleri dahi arızasız diye satan insanlar varmış. Bu şekilde çok yanlış, çok kötü hareket yapan insanlar varmış. Bunu da duyunca ister istemez ben bir, bir buçuk yıldan beri bu sensörü almadım. Bundan dolayıdır ki piyasada airbag sensörü satan ve memnun olan insanların saygı gösterdiği, sevdiği bir abimiz var. Ondan aldık. İkinci el parçalarda çok fazla ihtimal olduğundan dolayı kimden aldığımı veya nereden aldığımı pek de söylemek istemiyorum. Araştırıp siz bulursanız daha iyi olur. Daha güzel olur inşallah. O yüzden dolayı da kimse darılmasın, gücenmesin inşallah. Airbag direnç olayı nedir sorusuna gelelim. Eğer airbagler patladıysa istemediğimiz bir durumdur. Airbaglere direnç atılmaktadır. Yani bağlantı noktalarına direnç bağlanmaktadır. Bu durumda da airbag ışığı yanmamaktadır. Sanırsınız ki airbagler sağlam. Fakat airbagler bağlı bulunmuş olduğu kablolarda direnç olduğundan dolayı airbag ışığı yanmaz ve siz bu şekilde patlak airbagli arabayı kullanmış olursunuz. Aynı zamanda airbag kablolarının da kesildiğini gördük. Ne yazık ki ışık yakmasın, sensöre temas etmesin diye. Çünkü eğer airbagler patlaksa, sensörler devredeyse, sensörler airbaglerin patlak olduğunu tespit ettiği anda airbag ışığını yakmaktadır. Bunun da önüne geçmek için kabloları kesip başka bir şekilde bağlantı yapıp airbag ışıklarını söndürmektedirler. Ve çok üzüldüğüm başka bir mesele daha vardır ki içim kararıyor bu meseleyi duyduğum zaman. Araba içerisindeki bütün sensörler takılı. Araba içerisindeki bütün kablolar bağlı. Bir tane direnç dahi yok. Fakat gösterge ekranının arkasındaki airbag ışığını patlatmışlar. Airbag ışığını sökmüşler. Bundan dolayıdır ki ne kontağı açtığınızda ne de arabayı çalıştırdığınızda airbag ışığı yanmamaktadır. Bu da demek oluyor ki arabaya anahtarınızı taktınız. Birinci, ikinci kademe kontak. Marş konumundayken airbag ışığı ilk başta yanar. Yani bütün ışıkların, benzin ışığının, A B S ışığının yandığı gibi hepsi yanar. Sonrasında A B S, benzin ışığı, tabi benzininiz varsa aynı zamanda oradaki görmüş olduğunuz airbag ışığı yanar. İlk önce ben buradayım der, ondan sonra söner. Bir problemin olmadığını işaret etmek için sönmesi gerekmektedir. Ama o ışıklardan bir tanesi yanarsa sorun olduğuna işaret etmektedir. Zaten benzin işareti yanıyorsa demektir ki benzin bitti, benzin bitmek üzeredir. Ve son olarak da bir mesele daha anlatacağım, Allah'ın izniyle bitireceğiz. Çok açık ve net söylüyorum ki bakınız, kimse daralmasın, gücenmesin, üzülmesin de. Eğer arabanızın airbag ışığı yanıyorsa onu söndürün, o şekilde satın.
Açık ve net. Airbag ışığı yanan arabayı almanızı da asla tavsiye etmiyorum. Açık ve net. Neden ve niçin diyecek olursanız, ben bu airbag sensörlerini araştırırken bir arkadaş, yani bir abimiz bir mesele anlattı, bir hikaye anlattı. Bunu duyunca gerçekten üzüldüm. Yazık ki ne yazık ki dedim. Şimdi bir abimiz, artık tanımıyorum ben, anlatılan meseleyi anlatıyorum ben. Kulağınıza da küpe olsun inşallah. İki tane ahbap, yani aynı mahallenin insanı, artık nerenin olduğu önemli değil. İki mahallenin ahbabı, arkadaşı, dostu veya tanıdıkları veya çevresindeki insanlar birbirleriyle alışveriş yapmak istiyorlar. Opel Astra G kasa arabayı alacaklar. Vatandaş gidiyor arabayı almaya. Arabayı almaya gittiği zaman tabii kontrol ediyor. İçi dışı güzel, her şeyimiz. Fakat airbag ışığı yanmakta. Bu airbag ışığı yandığını arabanın sahibine sorduğunda, ben koltuğu ileri doğru ittim, geri doğru çektim. O esnada yandı. Onun haricinde önceden yanmıyordu, yanmazdı. Arada sırada koltuğu ileri ittiğim zaman, o kabloların bulunmuş olduğu yere temizlik yaptığım zaman veya süpürgeyi tuttuğum zaman arada yanıyor. Ben de sanayiye gidip söndürtüyorum, o şekilde kullanıyorum demiş. Bakınız, arabanın sahibi bu şekilde demiş. Tamam demiş, biz de söndürtürüz, sorun değil demiş. Nasıl olsa arabayı gördük, biliyoruz. Aynı mahallenin insanıyız. Araba da aynı mahallenin arabası. Kazası da belası da yok. Araba daha doksan bin kilometrede vesaire. Bunlar arabayı alıyorlar, satıyorlar. Aldım gülüm, verdim gülüm. Aradan böyle bir hafta ya da bir buçuk haftaya geçiyor ya da geçmiyor. Bu arkadaş tabii başka yerlerde, her yerde arabayı aldım, şunu aldım, bunu aldım. Facebook, Instagram her yerde paylaşıyor tabii. Soranlar edenler oluyor. Nasıl aldın, kaça aldın, bilmem nedir, şudur diye. Bu esnada tabii arabasına binen arkadaşları oluyor, gören insanlar oluyor, akrabaları vesaire. Her bir insan, bakınız, arabaya aldığı daha iki hafta anca olmuş. Yapılan muamele şu: senin airbag ışıkları yanıyor. Sen airbagleri patlak bir araba almışsın. Yazık etmişsin. Hiç mi ekspere sokmadın arabayı? Ya bir sokaydın da öyle alaydın. Bak sana kazık atmışlar. Patlak pörtük taklacı güvercine dönmüş arabayı sana satmışlar. Senin gözün kör müydü? Hiç mi kontrol ettirmedin? Ya bir ustaya dahi göstermedin mi bilmem ne diye. Bu da artık tabii iyice kalaylanıyor, iyice bileyleniyor. Sonrasında bu adamı artık nasıl dolduruyorlar, ne söylüyorlar, ne oluyor, ne bitiyor bilinmiyor. Bu adam arabayı aldığı kişiye diyor ki sen bana airbagleri patlak arabayı satmışsın. Arabayı sana geri veriyorum. Al arabayı, paramı geri ver diyor. O adam da diyor ki aradan iki hafta geçti. Ben o parayla gittim borcumu ödedim. Borcum olmasaydı ben o arabayı sana satmazdım. Kimseye de satmazdım. Şimdi gelmişsin bana airbag muamelesi yapıyorsun. Gidip sanayiye söndürtebiliriz vesaire diyor. O da diyor ki satmadan önce söndürseydin de getirseydin bana diyor. O da bir nevi haklı. Sonrasında söndürseydin söndürmeseydin patlaktı patlak değildi derken birbirlerine bir giriyorlar. Biri şu an adam yaralamadan hapiste.
Diğeri de şu an hastanede sakat kalmış. Karnına aldığı bıçak darbesinden dolayı bir böbreğini kaybetmiş durumda. Şimdi üzülüyorum gerçekten. Ben bu olayı anlatırken bile söyleyemiyorum yani. Söyleyeceğim çok kötü şeyler de var, iyi şeyler de var. Cümleler ağzıma gelmiyor yani. Mesele kifayetsiz kalıyor. Yazık, günah ya, bir airbag ışığı yüzünden, kıçı kırık bir tane diyot yüzünden yapılan duruma bakınız. Hani diyemiyorum da artık. Neyse. Anlatmak istediğim mesele inşallah anlaşılmıştır. Ne demek istediğim inşallah anlaşılmıştır. Mutlaka kontrol ettiğin arabanızı babanızın oğlunuzdan dahi alsanız ustaya, ekspertize sokunuz. O şekilde alıp içiniz rahat etsin. Sonradan pişmanlık, sonradan sıkıntı yaşamayın. Birbirinize sonradan zulmetmeyin. Birbiriniz canına kastetmeyin. Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.